Merhaba, Katalog Günlüğü sayfasına hoş geldiniz. Bugün otuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren A yüz bir'de satışa sunulan aktüel ürünleri inceleyeceğiz. Ürünlere geçelim. APEC yüz yirmi beş Sisi benzinli motosiklet tek silindirli hava soğutmalı ve benzinli motor, kırk üç bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. Volta V S M elektrikli motorlu bisiklet tek şarjda otuz ila kırk kilometre sürüş mesafesi, on dokuz bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. ONVO elli beş ekran Q L E D T V televizyon on dört bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. V C elli beş ekran dört K Ultra H D Smart T V on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. MİPO M elli dokuz cep telefonu altı bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Reeder S yirmi üç Pro Maximum cep telefonu dört bin yedi yüz doksan dokuz Türk Lirası. Piranha iki bin iki yüz on iki Bluetooth kulaklık iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Piranha kulak içi Bluetooth kulaklık iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. S G L F iki bin sekiz yüz otuz bir buzdolabı. iki yüz kırk iki litrelik net hacmiyle geniş saklama alanı E sınıfı on bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. S G C M yedi yüz on çamaşır makinesi yedi kilogram yıkama kapasitesiyle orta boy aileler için ideal üç yıl garanti ve Vestel güvencesiyle ücretsiz kurulum dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. KİWİ K V P sekiz bin beş yüz elli üç üç musluklu su sebili sıcak, soğuk ve normal su seçenekleri dört bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası. KİWİ K C dört bin üç yüz yirmi koltuk ve halı yıkama makinesi, yüksek emiş gücüyle derinlemesine temizlik sağlar üç bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Aprilla A dört iki bin sekiz yüz seksen boyun masaj aleti kas ağrılarını hafifletmek için titreşimli masaj sekiz yüz doksan dokuz Türk Lirası. Aprilia A H C beş bin elli saç kesme makinesi altı yüz doksan dokuz Türk Lirası. Starcom Sete elli dört akıllı tartı vücut ağırlığını ve çeşitli sağlık verilerini ölçme iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Aprilia A H D iki bin yüz on saç kurutma makinesi bin beş yüz doksan dokuz Türk Lirası. Arzum R bin sekiz yüz kırk üç Pro el blender seti altı yüz doksan dokuz Türk Lirası. KİWİ K J C bin sekiz yüz üç otomatik narenciye sıkacağı otomatik sıkma fonksiyonuyla zahmetsiz kullanım üç yüz doksan dokuz Türk Lirası. KİWİ şarjlı diş fırçası seti iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. KİWİ K T B altı bin yirmi dönüş başlıklı diş fırçası iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Gerkardin saç düzleştirici altı yüz doksan dokuz Türk Lirası. Singer M bin altı yüz beş dikiş makinesi on altı farklı dikiş seçeneği dört bin iki yüz doksan dokuz Türk Lirası. Gerkardin epilatör dört yüz doksan dokuz Türk Lirası. Essenso tava ve sahan set beş yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Ascevher on altı santim, on sekiz santim, on dört santim tencere seti sekiz yüz kırk dokuz Türk Lirası. Borosilikat kupa üçlü yetmiş dokuz Türk Lirası. Bambu kapaklı borosilikat yağlık yüz seksen dokuz Türk Lirası. Borosilikat demlik iki yüz on dokuz Türk Lirası. Borosilikat espresso bardağı altılı yüz on dokuz Türk Lirası. Luminark Zeliye yemek tabağı kırk dört Türk Lirası elli kuruş. Borcam cam kapaklı kare borcam iki yüz on dokuz Türk Lirası. Dante çay bardağı altılı yüz kırk dokuz Türk Lirası. Ayaklı kapaklı servis tabağı, iki yüz kırk dokuz Türk Lirası. Paşabahçe Invitation oval tabak, seksen dokuz Türk Lirası. Aurora çay tabağı altılı, iki yüz on dokuz Türk Lirası. Kristal tepsi, yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Diamond meşrubat bardağı, yüz yetmiş dokuz Türk Lirası. Altın kulplu sunum ürünleri, yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Pratik basmalı rondo, yüz altmış dokuz Türk Lirası. Desenli baharatlık, on dokuz Türk Lirası. Ahşap saplı spatula seti ikili, yetmiş beş Türk Lirası. Tek fiyat mutfak ürünleri, on dört Türk Lirası elli kuruş. Baharatlık çeşitleri, on iki Türk Lirası elli kuruş. Saklama kabı çeşitleri, yetmiş dokuz Türk Lirası elli kuruş. Kapaklı hamur leğeni, yetmiş dokuz Türk Lirası elli kuruş. Bölmeli saklama kabı, yirmi iki Türk Lirası elli kuruş. Mikrodalga saklama kabı üçlü, yetmiş dokuz Türk Lirası elli kuruş. Saklama kabı seti beşli, doksan beş Türk Lirası. Baharatlık ve limonluk çeşitleri, yirmi bir Türk Lirası elli kuruş. Cam muk, doksan dokuz Türk Lirası. Metal tek kişilik karyola, iki bin yüz elli Türk Lirası. Oscar yaylı yatak, iki bin yüz elli Türk Lirası. Yastık alezi, elli dokuz Türk Lirası. Tek kişilik yatak alezi, yüz doksan dokuz Türk Lirası. Çift kişilik yatak alezi, üç yüz doksan dokuz Türk Lirası. Bebek peluş mont, üç yüz kırk dokuz Türk Lirası. Erkek ekose iç yün görünümlü gömlek, üç yüz doksan dokuz Türk Lirası. Erkek yarım fermuarlı termal sporcu üst, üç yüz yetmiş dokuz Türk Lirası. Yumuşak dokulu pijama, üç yüz doksan dokuz Türk Lirası. Kabartma bebek battaniyesi, yüz doksan dokuz Türk Lirası. Puzzle Eva oyun halısı, üç yüz kırk dokuz Türk Lirası. Soft klozet takımı, üç yüz kırk dokuz Türk Lirası. Kadın keçeli terlik, iki yüz elli dokuz Türk Lirası. Kadın havuz tabanlı peluş bot, iki yüz on dokuz Türk Lirası. Kadın ekose koyun tüylü terlik, altmış beş Türk Lirası. Duvar saati, yüz altmış dokuz Türk Lirası. Tüy toplama rulosu, yirmi beş Türk Lirası. Elbise askısı altılı, yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Askılı sabunluk, yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Kadın ayakkabı saklama kutusu, kırk dokuz Türk Lirası elli kuruş. Erkek ayakkabı saklama kutusu, elli dokuz Türk Lirası elli kuruş. dört katlı takı organizeri, yetmiş dokuz Türk Lirası elli kuruş. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Paylaşımların devamı için takipte kalmayı unutmayın.